Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Herkese merhaba. Aracımız bir altı Golf. Aracı tanıyanlar var. bir altı B S E motor yaptığımız araç. Değerli takipçilerim, araçla yaklaşık iki gündür uğraşıyoruz su sistem temizliği için. Fakat bugün öğleden sonra artık pes ettik. Çünkü hiçbir şekilde bu sistem temizlenmiyor. Bir karar aldık. üç parçayı değiştireceğiz inşallah. Ve istediğimiz gibi oldu. Biz de sevindik. Müşterimiz de rahat edecek artık. Yedek su bidonunu temiz bir şekilde takmıştım. Biliyorsunuz. Çıkan olay hala bakın şöyle. Şöyle bakın. İçeride gözenekle oynuyorum. Hala buralarda yoğun yağ kalıntıları var. Yani sistemi tam anlamıyla temizleyemiyoruz. Çünkü bakın tortuyu görüyor musunuz? Yani ne yaparsak yapalım boş. Kalorifer sistemi tamamen tıkalı. Dönmüyor su hiçbir şekilde. Isıtmıyor. Buz gibi hava veriyor. Zaten şöyle araba normaline döndü zaten, Allah'a şükür motorumuzda bir şey yok. Yarın bir gün iyice soğuklara başlayacak ve kalorifer buz gibi üfleyecek, müşterimiz dolayısıyla değiştirecek. Bugün yeni bir bilgi aldım kendisinden. Bu kalorifer peteği daha önce temizlik olunmuş. Yani yaptırmışlar daha önce kalorifer peteği ile ilgili. Biz de şu an sıfırını takacağız kalorifer peteğinin. İlk önce ne yapacağız? Yedek su bidonumuz değişecek. Allah izin verirse. Su radyatörümüzü sökeceğiz, değiştireceğiz. Değişecek ve inşallah tertemiz bir şekilde aracımızın testini yapacağız. Teste çıkamadım. Motorumuz olduğu yerde çalıştırdım iki gün boyunca ama teste çıkamadım. Çünkü bu şekilde çıkmak zarar verebilir. Bir problem yok, hararet yapmıyor ama olsun. Tedbir tedbirdir. Ee, Allah'ın izniyle bunları da yapacağız. Ve müşterimize gönül rahatlığıyla tertemiz bir şekilde teslim edeceğiz. O da artık güle güle kullanır inşallah. Dediğim gibi üç parça değişecek. İlk önce yedek su bidonundan başlayacağız ve radyatörü sökeceğiz. Sistemi bir iki tur temizlediğimizde normaline inşallah dönecektir. Bakalım neler bizi bekliyor, hep beraber göreceğiz. Golf aracımızın radyatör sökme işlemi devam ediyor. Tamponumuzu söktük. Biraz meşakkatli iş. Tampon sökülüyor bunun için. Evet, radyatörümüzü birazdan çıkartacağız. Burada cıvataları var şu bölümde. Onları mecbur ulaşmak için tamponu komple sökmek zorunda kaldık. Hemen sizlere alttan göstereyim. Suyumuzu açtık. Evet, radyatör davlumbazını aynı şekilde söktük. Buradan net bir şekilde göstereyim. Sadece şu an radyatörümüz kaldı. Su radyatörü değişecek. Akabinde hemen sonrasında yedek su bidonu değişecek. Sizlere radyatörü söktüğümde göstereceğim. Yenisi ve eskisi içerisini görebilirsek Allah izin verirse onu da göstereceğim.
Tampon söküldü. Bakalım birazdan radyatörümüzü çıkartacağız. Yenisi ve eskisi yan yana koyacağız. Neler bizi bekliyor hep beraber görelim. Yedek su bidonunu da aynı şekilde değiştirip en son aracın kalorifer peteği değişecek. Takipte kalın. Çok şükür tamponumuzu söktük. Golf. Mesaideyiz, akşam mesaisi. Yeni radyatörümüz pırıl pırıl. Gözenekleri hepsi sıfır. Şimdi sizlere radyatör hakkında bilgi vereceğim. Bu aracın suyu nereden ne şekilde dönüyor hepsini size paylaşacağım. Şimdi iki tane hortumumuz var. Bir tanesi üstten geliyor veya da şöyle hemen kısa özet geçeyim. İki tane hortumun bir tanesi yukarıdan giriyorsa diğer taraftan çıkışı vardır. Aynı evdeki kalorifer petek sistemleri gibi bir yerden giren su diğer taraftan e, soğuyarak bunlar da çıkıyor. Isınarak değil soğuyarak. Çünkü radyatörün amacı soğutma olarak. Ama evdeki kalorifer petekleri e, sıcak suyu aynı şekilde devir daim ediyor. Kalorifer peteğimizin kanalları şu gördüğünüz kanallar şöyle devam eden sütun şeklinde şöyle kaç tane varmış? Hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki kalorifer gözeneği var burada. Yol şeklinde şöyle. Biraz da genişten alayım. Bunların içinden su soğuyarak, yani fan vasıtasıyla burada pervane bunları soğutuyor ve su dolaşarak tekrar bu bölgeden çıkıyor. Tabii bu suyu devirdaim pompasıyla e, sistemden döndürerek aynı şekilde diğer taraftan çıkıyor. Eski kalorifer radyatörümüz hala içinde göründüğü gibi yağ tortuları var. Tam net göstermek istiyorum ama görüyor musunuz? Buradan belli olmuyor. Zaten şöyle aslında yirmi iki gözenek var. Atıyorum yirmi gözenek var. Bunların beş tanesi tıkalı olsa diğerleri iş görüyor ama fakat araba istediği gibi soğuyamıyor. Bu eski model araçlarda iki bin ondan bahsediyorum mesela. Bu araçlarda çok fark edilmese de yeni nesil araçlarda hiçbir şekilde hata kabul etmiyor ve sistem arızaya geçiyor. Bunlar önemli şeyler. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Eski su radyatörümüz, yeni su radyatörümüz, tamponu söktük ve sistem bu şekilde komple ön tarafını söktük. Yenisini takıyoruz. Bizleri takipte kalın. Su radyatörümüzü taktıktan sonra tamponumuzu bağlayıp yedek su bidonumuzu değiştireceğiz inşallah. Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar. Golf aracımızın tampon montajı bitti şu an. Tamponu taktık. Öndeki ızgaramızı bağlayacağız. Radyatörü yerine montajını gerçekleştirdik. Şöyle göstereyim. Su radyatörümüz sıfır. Sadece üstüne fan davlumbazını takacağız ve radyatör işlemimiz bitecek. Hortumları vesaire takacağız. Fan davlumbazımızı da göstereyim. Şöyle çıkartayım hatta.
Evet, şu şekilde fan davlumbazı. Çift pervane, bir tanesi klimanın, bir tanesi de normal fan pervanesi ama klimada ikisi de devreye giriyor. Şöyle direkt bunun yerine takacağız. Sonra ızgaramız var, amblem. Ondan sonra aracımızın yedek su bidonu değişecek. Suyunu koyup çalıştıracağız. Ve ondan sonra kalorifer petek sökme işlemine geçeceğiz. Aracımızı liften indirdik. Yedek su bidonunu montajı gerçekleşti. Su radyatörümüzü taktık. Şöyle göstereyim. Fanlarımızı yerine taktık. Su hortumlarımızı aynı şekilde taktık. Sırada aracımızın kalorifer peteği değişecek. Söylemiştim bu araçla ilgili tıkanma var, temizlenmiyor diye. Kalorifer peteğimizin çıkışları burada. Şimdi Allah izin verirse onu da sökeceğiz. Çıkan yedek su bidonumuz. Şöyle hala yağlı su akıyor. Eski kalorifer, pardon, su radyatörümüz. Eski kaloriferi de sizlere aracın üstünde şimdi göstereceğim. Bu tarafı söktüm ben. Şöyle bir karton koydum. En azından ufakta da bir şey akarsa arabaya akmasın diye. Kalorifer radyatörümüz burada. Şimdi buradaki cıvatalarımızı söküp peteği çıkartacağız. Bunu değiştireceğiz değerli takipçilerim ve içine bakacağız beraber. İçi ne durumda? Yenisini takacağız ve aracın yeni suyunu koyacağız. Bir tur daha temizlik yapıldıktan sonra aracımızı hemen aktif hale getireceğiz inşallah. Evet, bunları aşama aşama çekiyorum. Kalorifer radyatör temizlik olmadı. Uğraştık. Sistem temizliği için aynı şekilde uğraştık, olmadı. Dolayısıyla şu an değişim kararı aldık ve üç parçayı da Allah izin verirse hemen şimdi değiştireceğiz. iki parça değişti. Son kalorifer peteğimiz kaldı. Onu da çıkartıp değiştireceğim ve montajını sizlerle paylaşacağım.